Mahalle Bizim uygulaması Avrupa Birliği fonu olan Uluslararası Alman İşbirliği Ajansı tarafından fonlanmış, hibe almaya hak kazanmış bir mobil uygulama projesi. Biz bu mobil uygulama projesini tasarlarken projenin dijital olmasını, çağdaş olmasını, yeniliklere ayak uydurmasını, yeniliklere ayak uydururken de toplumdaki her kesime hitap etmesini istedik. Bu yüzden de hem vatandaşlara, hem mahalle muhtarlarımıza hem de apartman yöneticilerimizin kullanabileceği ve bu sistemin aynı zamanda belediyemizle entegre olan, belediyemizin Teksin uygulamasıyla entegre olan bir sistem olarak yaratmayı planladık ve en sonunda 9 aylık bir süreçte yaklaşık bir 550 kişi bizim uygulamamızı indirdi ve kendilerinden aslında bayağı pozitif dönüşler aldık. Bugün de burada muhtarlarımıza genel olarak bir hem kapanış etkinliği olması açısından hem de bir tanıtım etkinliği olarak bugünü gerçekleştirdik. Sahadan da çok güzel dönüşler almıştık. Bugün burada da muhtarlarımızdan çok pozitif dönüşler aldık. Bu yüzden çok mutluyuz. Tüm vatandaşlarımıza, apartman yöneticilerimize, muhtarlarımıza bu uygulamayı indirmelerini ve onların da bu uygulamadan faydalanmaları için çağrı yapmak istiyorum. Hepsine uygulamamızı indirmelerini rica ediyorum. Herhangi bir yardıma, desteğe ihtiyaç duyarlarsa her zaman bizimle iletişime geçebilirler.
Daha önce zaten arkadaşlar bize gelip bilgilendirmişlerdi. Biz oradan tanıyoruz. Burada da geldik şimdi sağ olsunlar. Bize konuya açıklık getirdiler. Zaten Teksin'le birlikte çalışıyorduk. Şimdi bu da Teksin'e yardımcı bir bölüm. Ama daha güzel bir uygulama. İnşallah çok da başarılı olacak. Yani daha öncelerde böyle bir iletişim yoktu. Şimdi Vahap Bey geldikten sonra başladı bu. Sonra biz şu anda mesela bizim bir programımız var şeyle beraber, Muhtarlar Programı, MESKİ ile beraber. Çok başarılı bir program. Mesela biz orada WhatsApp'tan bütün mahallenin sorunlarını atıyoruz. Birebir cevap geliyor bize. Yani orada yani 10 numara bir uygulama var arkadaşlar tarafından. Ondan çok memnunuz. Şimdi bu tabii daha detaylı bir şey. Mahalle sakinleri de araya girebilecek, yöneticileri de araya bilecek. Bize dertlerini anlatacaklar. Biz de onları belediyeye ileteceğiz. Bizim çözdüklerimizi muhtarlık olarak çözeceğiz. Çözemediklerimizi biz belediyeye ileteceğiz. Büyükşehir Belediyesi çözecek. Direkt belediyeyle muhatap oluyorsunuz yani. Bir de bunlar kayıt altında olduğu için dönüş de var size. Yani öyle eskiden telefonla açıyorduk.
Bir daha dönen falan olmuyordu. Şimdi bunlar kayıt altında olduğu için Büyükşehir Belediye Başkanı da bu uygulamayı sürekli takip ettiği için bizim için büyük kolaylık.
Telefon trafiğini azaltmak adına da güzel bir proje olmuş. Sakinlerimizin sorunlarını hep bir arada dinleyip bir arada bu program içerisinde Büyükşehir'e iletilecek. Büyükşehir MESKİ uygulaması var mesela. Hızlı bir şekilde sorunlarımızı, genel sorunlarımızı, daha genel, mahalleyle ilgili daha genel, belediyemizin sorunları da kapsamlı bir şekilde olacağı için çok güzel bir proje olmuş. Teşekkür ediyorum Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne.
Teksinden ulaşabiliyorduk zaten. Şu anda bu çok daha kolay oldu. Hatta biz önümüzdeki günlerde mahallede yöneticilerimizle de bir toplantı yapacağız. Mahalle apartman yöneticilerimizle. Bu programı tüm yöneticilerimizin cebine de indirmeyi düşünüyoruz. Çünkü hakikaten güzel bir, ben şimdi kullanmaya başladığımdan beri güzel bir farklılık yarattı. Daha kolay erişebiliyorum. Daha hemen yerinde ulaşabiliyorum. Çok güzel.
İnşallah güzel şeyler katacaktır. Yani bundan önceki uygulamada pilot mahalleydik zaten. Biz de indirmiştik. Vatandaşa daha birebir hizmet gidecek diye inanıyorum. İnşallah güzel olur.
Uygulama olmadan önce zaten yeteri kadar her türlü kavuşuyoruz. Her türlü ulaşılıyor. Şimdi bu sistem gördüğümüz kadarıyla daha da hızlı hareket edilecek ve ulaşıma daha kolay olacak. Ve herkes rahatlıkla kırılmadan, darılmadan işlemini halletmiş olacak.